Burası Bismil. Bismil'e girmeden, köprüye yetişmeden Durak kent sitelerinin önü. Ve burada bir kaza olmuş. Kazada 3 tane araba bir de tır hasar görmüş. Yaralı yok galiba. Tırın durumu göz önünde gördüğünüz gibi. Bir de şu yanda duran iki araç kazadan etkilenmiş. Şöyle bir de uzakta duran araç. O da hasar görmüş. Durmuş olan araç.